Herkese selam, merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hep <coughs> video bile merhaba. Kendime geldim oh be. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P E S oynuyoruz. Fenerbahçe vs Real Madrid kapışması yaptıracağım. Hocam sizlerle birlikte Fenerbahçe versus Real Madrid'e karşı P E S videosu çekiyoruz bugün, yani P E S oynuyoruz. Arkadaşlar e, şimdi aranızda bazı e, soranlarınız var. Var. Uzun zamandır niye video gelmiyor? Niye kanalımda uzun zamandır video atmıyorsun diye. Sizler de biliyorsunuz uzun zamandır video atamıyoruz. Uzun zamandır kanala video gelmiyor. E, uzun zamandır böyle video atamamamın sebebi ise şu arkadaşlar. E, arkadaşlar ben benim okulum var. E, ben daha da yedinci sınıfım arkadaşlar. Okulum var. Okuluma gidiyorum. Derslerime falan çalışıyorum. Hafta sonları da idmanım oluyor, futbol kursu. İzmir'de oturuyorum ve Altınordu'nun futbol kursuna gidiyorum. Hafta sonları da idmanım var. İşte arkadaşlar o yüzden gelemiyorum. Pardon, özür diliyorum. Video çekemiyorum. O yüzden kusura bakmayın, uzun zamandır video gelemiyor. Ama bundan sonra sizlere söz veriyorum ki iki günde bir veya üç günde bir kanala video gelecek arkadaşlar. Şöyle hemen ayarlayalım. Hmm. Çift forvet mi yapsam ben acaba? Buna çift forvet yapacağım. Szymański. Şimdilik yedeklere geçecek. En-Nesyri, Dzeko, çift forvet, Tadic, Oğuz, Fred, Amrabat, Çağlar, Ciko, İrfan Can Eğribayat, Yat, Filip Kostic. Dur yok, sağ bekte Yusuf Akçiçek olmasın. Mert Müldür, kalede İrfan Can Eğribayat. Arkadaşlar Livakovic duruyor ama bu sezonki performansa göre İrfan Can Eğribayat daha formunda olduğu için ben İrfan Can Eğribayat'la devam etmek istiyorum. Tamamdır. Evet, biz Fenerbahçe'yiz, rakibimize Real Madrid. O zaman maça başlayalım. Bu arada Real Madrid'de Arda Güler var ama o yedekler arasında. Eski Fenerbahçeli. Zaten Fenerbahçeli. Türk takımlarından Fenerbahçe tutuyor. Fenerbahçeli ve yabancı bir takımda. O da yedeklerden oyuna girer mi girmez mi bilmiyorum. Ve başladı maç kitabını da sahasında. Fenerbahçe Real Madrid maçına başladım. Allah. Başlar başlamaz top mu kaptırılır lan? Şöyle En-Nesyri. Hayır hayır çok uzun. Hadi be, pas çok uzun oldu.
Benim Allah'ım. Arkadaşlar benim ekranım çok donuyor ya. Hadi basın hadi Amrabat. Taç onların, Amrabat dışarı attı. Hayır hayır. Ananı ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Anam direkt. Bellingham vurdu, direkten döndü. Arkadaşlar az önce onlarda Bellingham geldi, şut çekti. Top direkten döndü. Bellingham gol atıyordu arkadaşlar. Az daha Bellingham gol atıyordu. Top direkten döndü ona. Allah'tan ve neyse ki vuramadı. Top direkten döndü arkadaşlar, az daha gol yiyordu. Hadi Djiku. Tadiç hadi gole gidiyorum. Gol beni bekler. Gol geldim. Orta hadi Dzeko. Kafa. Hadi be Dzeko ya. Olsun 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 olsun. Hadi Fenerbahçe atacağız biz bu golü. Hadi Oğuz al o topu, Oğuz Aydın ya. Oğuz Aydın Fenerbahçe'nin en iyi oyuncularından biri arkadaşlar. Sizler de biliyorsunuz ki. Ya ay. Hop Fred kaptı. Amrabat. Yapmıyor. Hadi İrfan Can kalesini terk etti, uzaklaştırdı. Kurto. Fred Allah alamadım. Hayır gole gidiyorlar. Ananı satayım. Offside, offside. Arkadaşım top ağlara gitti. Gol yedik lan. Bildiğin gol yedik ama Allah'tan yardımcı hakem offside'ını kaldırdı. Onlarda Mbappe gol attı. Mbappe gol attı. Gol yedik ama offside. Gol geçerli değil. Offside olmasaydı gol yiyorduk. Allah şükür, Allah korusun ki ne ve neyse ki offside. Hadi Tadiç, hadi Tadiç, hadi Tadiç. Yaz şunu Tadiç. Hayır savunma. Mert Müldür. Arkadaşlar Mert Müldür'le gelişime vurdum. Top kaleye paralel gitti. Out mu touch mı? Touch. Hayır. Ananı satayım. Hop Çağlar. Bravo Çağlar. Girdi araya.
Şimdi Oğuz. Haydi Oğuz. Haydi Oğuz. Ver Dzeko. Gol attım arkadaşlar. Edin Dzeko ile golü buldum. Gol. Bosna elması Edin Dzeko. Dakika kırk iki bir sıfır arkadaşlar.
Number nine, Edin Dzeko.
Dakika kırk iki bir sıfır. Fenerbahçe bir, Real Madrid sıfır. kırk ikinci dakikada Edin Dzeko ile gol attım. bir sıfır oldu. Antonio Rüdiger. Rüdiger. Hop Dzeko ayak koydu. Hadi Dzeko. Koş Dzeko. Haydi Dzeko. Hadi be. Orada alsaydım gole gidecektim.
There will be one minute added time.
kırk beş artı bir. Evet arkadaşlar. İlk yarı sona erdi. İlk yarıyı bir sıfır önde kapattık. İlk yarı Fenerbahçe bir, Real Madrid sıfır. bir sıfır önde kapattık. İlk yarıya bakalım ikinci yarı ne olacak. Dzeko aldı. Şimdi Fred. Hadi Fred. Sert bir vuruş. Savunma. Savunma olmasa da gol olabilirdi. Ben bu PES oyununda çok iyiyim arkadaşlar. Gayet güzel oynuyorum. Yalan söylemiyorum. İyiyim ben bu oyunda. En-Nesyri vurdu. Yine savunma. Haydi Oğuz. Oğuz. Süper gol Oğuz Aydın. Hem de ne gol. Oğuz Aydın. Aydın soy ismiyle gol attı ve etrafı aydınlattı. Oğuz Aydın ışığını böyle koydu ve etrafı aydınlattı.
Number seventeen.
Oğuz Aydın hem de ne gol. Arkadaşlar çok güzel gol atmadım mı? Yorumlara yazın. Doğru söyleyeyim. Bence çok güzel bir gol attım. Oğuz da Oğuz Aydın. Edin Dzeko. Dzeko'dan En-Nesyri. Hadi En-Nesyri. Hadi En-Nesyri. Bravo En-Nesyri. Oğuz'a doğru. Haydi Oğuz. Getir şu topu Oğuz. Oğuz kes ortayı. Kafayla. Son anda savunma ya. Nasıl araya gidiyor savunma bir an. Tadic. Orta. En-Nesyri ve gol. Kafa gollerine devam ediyor. Yusuf En-Nesyri. En-Nesyri, Oğuz Aydın ve Tadic'in sevinci. <laughs> En-Nesyri adeta havada asılı kaldı. Yusuf En-Nesyri.
nineteen.
Havada adeta bu kafa vuruşuyla asılı kalıyor. Havada adeta asılı kaldı. Kafa gollerine devam ediyor. Yusuf En-Nesyri. Abi En-Nesyri'nin kafası krampon, yemin ederim. Adamın kafasında krampon yok ya. Adamın kafasında yemin diyorum krampon var. En-Nesyri'nin kafasında krampon var adamın. Boşuna altı kafa demiyoruz. Top yine En-Nesyri'nin ayağına geçti ama offside. Bakalım offside mi? Evet, offside. Yarı, yarı otomatik offside sistemi. Rüdiger.
The attendance for this match was seventy-four thousand three hundred.
Havalandırdı. Mbappe'den önce Djiku girdi araya. Çağlar. O Süleyman'ı uzaklaştırışına Çağlar uzaklaştıramadı. Fred ayak koydu şimdi Çağlar. Ya Çağlar ya. Arkadaşlar Çağlar'ı hiç beğenmiyorum ben. Şimdi Filip Kostic. Kostic ne yapıyor? Birazdan oyuncu değişikliği yapacağım arkadaşlar. Saint-Maximin'i falan alacağım oyuna. Çağlar yaptı. Çağlar'dan Oğuz'a ilk defa isabetli pas verdi Çağlar. En-Nesyri'ye doğru Rüdiger. Çağlar. Şimdi ondan Oğuz. Oğuz. Doğrudan kaleye vurdu. Courtois'ın üzerine. Courtois'ın üzerine. Şimdi değişiklik yapacağım. Saint-Maximin'i Oğuz'un yerine oyuna alacağım. Szymański ha. Szymański de Tadic'in yerine. Bu arada arkadaşlar En-Nesyri ile bir kafa gol attım ya. O golde Tadic orta açtı. Tadic orta açtı. Tadic'in ortasında da En-Nesyri havada asılı kaldı, attı golü. Tadic asist yaptı. Yani En-Nesyri kafa golünde asisti Tadic yaptı. Az sonra da oyundan çıkacaklar. Oyundan çıkmadan önce top Tadic'te. Tadic geldi. Tadic! Allah kahretsin arkadaşlar. Nasıl çıkarttı onu ya? Tadic oyundan çıkmasa bir saniye. Tadic oyundan şimdi çıktı.
Substitution for Fenerbahce.
Tadic vurdu Courtois. Nasıl çıkarttı onu ya?
Tadic.
Maximin ve Szymański oyuna girdi. Oğuz'la Tadic de çıktı.
Saint-Maximin.
Kostic orta.
fifty-three.
Gidecek orada sekti top.
Substitutions taking place.
Szymański yeni girdi oyuna. Vurdu rövaşata. Hiç güzel bir rövaşata olmadı ama. Szymański oyuna girer girmez rövaşata. Az sonra Mert Hakan'la İsmail'i alacağım. Şimdi Saint-Maximin, o da yeni girdi oyuna. Saint-Maximin. Saint-Maximin Courtois.
Nasıl çıkarttı arkadaşlar onu ya? Courtois. Szymański aldı. Fred. Rodrigo. Amrabat aldı Baskila. En-Nesyri'den önce Rüdiger. Federico Valverde, Rodrigo. Rodrigo oy Mert Müldür hep pazara gitti lan. Şimdi Kylian Mbappe. Hadi Çağlar. Dzeko sen tut. Tut Şerifi. Ama Arda Güler oyunda. Arda Güler. Yanağlar. Arda Güler. Arkadaşlar Arda Güler Fenerbahçeli. Fenerbahçe'den Real Madrid'e gitti. Oyuna girdi ve işte pozisyonu. Arda Güler'in şutu. Yan ağlar.
Substitution.
Arda Güler'le yan ağlara takıldı Real Madrid. İrfan Can Eğribayat arkadaşlarını ileri gönderiyor. Ve dikiyor. Szymański Dzeko, Dzeko hadi Dzeko.
Six added minutes has been indicated.
Ay dokunamadı En-Nesyri. Mert Müldür. Hadi be Mert Müldür. Rüdiger hadi En-Nesyri ya. Arda. Szymański faulü. Szymański sarı kart. Top Arda Güler işte. Szymański Arda, Szymański Arda Güler'e faul yaptı. Ve sarı kart gördü. Evet arkadaşlar bitti. Evet benim canım güzel biricik ailem. Bir videonun da sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte P E S oynadık. P E S'te Fenerbahçe versus Real Madrid maçı yaptık ve biz Fenerbahçe olduk. üç sıfır Real Madrid'i mağlup etmeyi başardık. Videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizler şerefine bu videoya beş bin like bekliyorum ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kapattım videoyu.